Merhaba arkadaşlar. Y K S'nin gündemde olduğu Y K S tercih dönemine sadece bir gün kala sıcağı sıcağına arkadaşlar hem devam eden hem de artık tercih aşamasında olan, üniversite sınavına girmiş olan bütün açık liseliler için diploma notu nasıl hesaplanır, orta öğretim başarı puanı nedir, nasıl hesaplanır ve orta öğretim başarı puanı katsayıları ne anlama gelir, yerleştirmelerde ne kadar etkilidir gibi bir takım birbiriyle ilişkili birkaç konuyu üç ayrı video şeklinde işleyeceğiz arkadaşlar. Bu üç videoluk serinin birinci videosunda öncelikle açık lise diploma notu nedir, nasıl hesaplanır, buna bir bakalım arkadaşlar. <clears throat> Diploma notu orta öğretim başarı puanını doğrudan belirleyen şey arkadaşlar. Diploma notu tam da bu nedenle önemli. Ve orta öğretim başarı puanı dediğimiz puan da zaten T Y T ve A Y T sonrasında üniversite sınav puanlarına eklenen puandır ki arkadaşlar T Y T'de ve A Y T'de öncelikle ham puan olarak bir T Y T ya da sayısal sözel eşit ağırlık puanı alırsınız. Daha sonra orta öğretim başarı puanının sıfır virgül altı katsayısıyla, ben kısa yolunu söylüyorum şu anda, sıfır virgül altı katsayısıyla diploma notunun çarpılmasıyla elde edilen orta öğretim başarı puanı da bu T Y T veya sayısal sözel eşit ağırlık puanınıza eklenir. Ve böylelikle ortaya yerleştirme puanı dediğimiz tercihlerde kullandığınız puan ortaya çıkar. Ve orta öğretim başarı puanının hesaplanmasında biraz önce dediğim gibi arkadaşlar bakın kısa yolu sıfır virgül altı ile çarpmaktır. Uzun yoldan tarif edersek, yani Ö S Y M'nin Y K S kılavuzunda anlattığı şekliyle anlatırsak, önce diploma notunuzu beş ile çarpmanız, sonra da sıfır virgül on iki katsayısıyla çarpmanız gerekir. Ee, ve burada tüm bu işlemlerde belirleyici olan şey nedir? Elbette ki diploma notu. Peki diploma notu açık liseliler için nasıl oluşuyor? Sevgili arkadaşlar, diploma notu dediğimiz not aslında sizin başarılı olduğunuz, yani sınavlarda geçip kredisini aldığınız dersler, e, bu derslerin kredileri ve notlarıyla belirleniyor. Ki bu dersleri sisteme girdiğinizde, tabii mezun olanlar için demiyorum, mezun olanların zaten diploma notu doğrudan görünüyor. Onların böyle bir hesapla uğraşmalarına da gerek yok. Ama okuyan arkadaşlarımız için, hala öğrenci olan arkadaşlarımız için e, dersler kısmına baktıklarında orada başarılı oldukları dersleri görebilirler ve burada hem bu derslerin kredileri hem de arkadaşlar geçme puanları görünür. İşte arkadaşlar bakın bu derslerin her birinin ayrı ayrı e, sınavda aldıkları puanla o dersin kredisini çarpıp daha sonrasında da arkadaşlar e, şu an tabloda örnek olarak görüyorsunuz. Daha sonra da bu çarpımları toplayacaksınız. Aynı zamanda kredileri de toplayacaksınız. Ki biz arkadaşlar örnek olarak bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dersi almışız. Bu derslerin kredileri, geçme notları, sonra kredileri ve sonra da çarpımları görüyorsunuz. elli ile geçilmiş bir ders, kredisi iki, çarpımı yüz. E, temel dini bilgilere bakıyoruz. elli ile geçilmiş arkadaşlar ve kredisi yine iki, çarpımı yine yüz. Yabancı dil dersi bakın doksan ile geçirmiş, kredisi dört ve çarpımı üç yüz altmış. Ve yine yabancı dil dersi arkadaşlar, yabancı dil sekiz dersi doksan ile geçilmiş, kredisi dört ve e, çarpımı üç yüz altmış. Bunun gibi arkadaşlar daha sonra bu çarpımları bakın topladık iki bin beş yüz yirmi ve kredileri topladık yirmi sekiz. Ki geçtiğiniz bütün dersleri siz ayrı ayrı bu şekilde işlemle toplayacaksınız. Ve sonra da iki bin beş yüz yirmiyi yirmi sekize böldüğümüzde arkadaşlar bakın diploma notu olarak karşımıza doksan çıkıyor. Burada dikkat edin, elli ile geçtiğimiz dersler de var ama kredisi yüksek olan dersleri yüksek notlarla geçtiğimizde o zaman diploma notumuz yine de elli altmış değil, ne oluyor? doksan olabiliyor ya da seksen olabilir. Demek ki diploma notunu yüksek tutmanın yolu aslında neymiş? Kredisi yüksek olan dersleri yüksek notlarla geçmek. Çoğu açık liseli arkadaşımız tam da bakın bunu yapamaz. Yani bir an önce kurtulayım diye mesela kredisi altı olan matematiği genellikle ya muafiyete bırakırız ya da geçer en düşük puan neyse kırk beş ise kırk beş, elli ise elli. Hemen geçip kurtulmaya bakarız. Ya da mesela Türk Dili Edebiyatı dersi kredisi beş. Arkadaşlar beş kredilik dersi biz bir an önce kurtulalım diye kırk beş elli ile hemen geçip kurtulmaya bakarız. Oysa diploma notunu gerçekten düşünüyorsanız, ileriyi düşünüyorsanız o zaman arkadaşlar kesinlikle yüksek kredili dersleri yüksek notlarla geçmeye çalışmanız ya da ya da arkadaşlar mesela matematik dersi altı kredi, baktınız ki çok düşük bir notla geçeceksiniz, hiç geçmeyin daha iyi. En azından ortalamanıza ekle, e, eklenmez. Yani diploma notunuzu etkilemez. Bunun yerine geçebileceğiniz derslerden, yüksek kredili derslerden yüksek notlarla geçmek daha mantıklıdır.
Ve bu hesaplama örneklerinden sonra şunu belirtelim arkadaşlar. Peki mesleki açık öğretimle, İmam Hatip'le düz açık öğretim lisesi arasında fark var mıdır? Arkadaşlar O B P ve diploma notu açısından bir farklılık var. Şöyle ki hem mesleki açık öğretim lisesinde hem de İmam Hatip'te arkadaşlar eğer ki kendi alanında tercih yaparsa bir öğrenci, ki bu sadece iki yıllıklar için geçerli, iki yıllık ön lisans programlarında ek puanla tercih hakkı vardır. Bu kendi alanında tercih yapma olayını neye göre belirliyoruz? Arkadaşlar iki bin yirmi bir Y K S kılavuzunu açın ki bunun linkini e, videonun altına koyalım. Orada sayfa beş yüz yirmi yedi diye, pardon beş yüz otuz dokuzda tablo altı C var arkadaşlar. O tabloya baktığınızda hangi meslek lisesi bölümünün hangi alan ve bölümler için ek puan verdiği tek tek yazılmış. Yani mesela muhasebe okudunuz açık lisede. E, muhasebe ile ilgili hangi iki yıllık bölümleri tercih ederseniz ek puanla tercih hakkınız olur. Ya da çocuk gelişimi okudunuz. Çocuk gelişiminin devamı olan ek puandan faydalanabileceğiniz sınırlı sayıda bölüm var arkadaşlar. Bu bölümlerin hangileri olduğunu orada görebilirsiniz. Bu arada yeri gelmişken şunu da belirtelim. Meslek lisesi mi yoksa düz lise mi daha avantajlı hocam soruları geliyor. Arkadaşlar meslek lisesinin sadece kendi alanında kalırsa ve yine sadece iki yıllık tercih yaparsa bakın üniversite sınavında bir ek puan getirme olayı var. Yani, yani mesela arkadaşlar diploma notu yüz olan bir kişi normalde altmış ek puan alır. Daha doğrusu altmış orta öğretim başarı puanı alır. Ama bir meslek liseli kendi alanında kaldığında doksan e, ek puan alabilir. Bu anlamda yüzde elli bir farklılık orta öğretim başarı puanında var. Ancak dediğim gibi bu sadece kendi alanla sınırlı. Dolayısıyla ortada bir haksızlık falan olduğunu düşünmeyin. E, mesleki eğitimi özendirmek maksatlı yapılan ve özellikle yine bakın e, sadece iki yıllık bölümlerle sınırlandırılan bir farklılık. Evet, ek puan olayından bahsettik. Peki sınavsız geçiş diye bir şey var mı? Sağda solda bakın bunu duyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir olay yok. Yani şu an itibariyle son birkaç yıldır, daha doğrusu şu an dediğime bakmayın. Son birkaç yıldır mesleki Meslek liselerinden mezun olanların ya da herhangi bir liseden mezun olanların herhangi bir üniversitedeki bölüme sınavsız geçiş hakkı yok. Ancak ve ancak sadece uluslararası bilim, bilim olimpiyatlarında madalya alanlar ya da TÜBİTAK projesi ki bu proje yarışmalarında yine dereceye girenler e, ve yine sınırlı sayıda o projeyle ilgili bölümlere yöneldiklerinde ya da mesela bir sporcu e, olimpiyatta madalya almış, o zaman beden eğitim bölümüne arkadaşlar sınavsız yerleşme hakkı olur. Bunun gibi çok sınırlı istisnai bir uygulama şu anda. Dolayısıyla kimseye haksızlık yapılıyor falan gibi zannetmeyin. Böyle bir olay yok. Evet, sonuç olarak arkadaşlar, eğer ki üniversite sınavını düşünüyorsanız, eğer ki üniversitede iyi bir yer kazanayım çabanız varsa orta öğretim başarı puanını önemsemeniz gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar diploma notunu önemsemeniz gerekiyor. Özellikle baştan beri vurguladığım gibi kredisi yüksek olan dersleri ne yapıp edip yüksek notlarla geçmek son derece önemli. Evet, sorularınız olursa videonun altında bekliyoruz arkadaşlar yorum kısmında. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Konuyla ilgili ikinci videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.